Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillerde de an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Yine arkadaşlar gündemin sıcak konusu, konularından biliyorsunuz sıfır otomobiller bulmak artık tam bir keşmekeş durumuna gelmeye başladı. Son matrah düzenlemesinin yansımasıyla birlikte birden bir hücum oldu. Ve bildiğiniz üzere sıfır otomobillerde özellikle yıl sonu bir sonraki yılın arkadaşlar bir öngörüsü verilir ve ne kadar üretim e, talebinin e, yansıması olacağı hesaplanır. Yani ne kadar araç satacağına örnek veriyorum. Bir markayı değerlendirin. Mesela Citroen yurt dışındaki fabrikalara diyor ki ben bu sene yirmi bin tane araç satacağım. Bununla ilgili e, talebini geçiyor. Tabii ki Avrupa'da ve dünyada bulunan arkadaşlar özellikle e, bu krizlerin, tedarik sorunlarının, enerji krizlerinin olması e, buradaki dar boğazı tetikliyor ve e, bugün yine haberlerde çıkan son dakika bilgiyle arkadaşlar Volkswagen'in Türkiye Ticari Araç Genel Müdürü Tolga Şenyücel araç bulunabilirlik sorununa ilişkin hemen hemen tüm sektörlerin yaşadığı sıkıntıyı yaşadığını doğruladı. Ee, tabii ki çok çarpıcı açıklamalarda bulunuyor Şenyücel. iki bin yirmi üç yılı için yirmi bir adet, yirmi bir bin adetlik e, tedarik için onay alındığını ancak e, bu sebeplerle bunun on sekiz bin beş yüz adetini verebileceğini yurt dışı kaynaklarının, e, fabrikaların söylediğini ve hatta e, öyle bir duruma geldiklerini söylüyor ki e, Şenyücel, yani artık adamlara İncil'e el bastırarak bak gerçekten hani şakayla karışık bize bunu verin gibisinden bir beklenti içinde olduklarını ve e, açıkçası on beş bin düzeyinde bir e, sıfır otomobil beklediklerini söylüyor. Şimdi buradaki öngörüye baktığınız zaman yurt dışından ithal olarak yurdumuza gelecek otomobillerin aslında tamamında buna benzer durumların olabileceği e, gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki bu enerji krizi ve bunun yansımalarının maliyetleri ve kurdaki oynamalarla birlikte bizim ülkemizdeki yansımaları biliyorsunuz bizi çok etkiliyor. E, Keza şimdi hemen hemen Aralık ayının ortasına gelmek üzereyiz. E, biliyorsunuz Aralık'ın ilk haftasında fiyat açıklayanlar oldu ve ayın altısı yedisi gibi yine zamları açıklayanlar. Çok değişik şeyler olmaya başlıyor ama şunun senaryoları yine gösteriyor ki arkadaşlar yine bazı modellerde yine sıkıntıların olabileceği sinyalleri veriliyor. Ha, nitekim ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu zamanla da göreceğiz ama e, benim de şahsi fikrim yurt dışındaki gelen araçlarda bu sayıda bu tarz durumlar olabilir. Firma firma üretildiği ülke ve durumuna göre arkadaşlar mutlaka e, etkisi olacağını ben de açıkçası düşünüyorum. Yerli üretimde de yine aynı şekilde artan maliyet fiyatlarının tabii ki Ocak ayında e, mutlaka bir yansıması olacaktır fiyatlara. Yine biz işin takipçisi olacağız ama bu son dakika bilgisini de sizinle paylaşmak istedik sevgili dostlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.